Ünlü British Museum'da Dünya Barışı için solo konser verdim. 2007 senesinde caz müzisyenleriyle, İngiliz müzisyenlerle Türk müziğini buluşturup ortak BBC televizyonu için bazı çalışmalar yaptık. Akabinde her yıl geleneksel olarak düzenlenen Oxford şehrindeki İslam Devletleri Müzik Festivali'ne ülkemizi 2 sene temsil ettim üst üste katılarak. Son 3 yıldır da devlet televizyonumuzun bir kanalında bir belgesel programın için müzik direktörlüğü görevimi yaptım. Bu vesileyle çok İngiliz müzisyenin Türkiye'de tanıtılmasını, Türk kültürünün ve Türk müziğinin de İngiltere'de tanıtılmasına vesile oldum. Özellikle bu televizyon programı vesilesiyle çok yakından tanışma imkanı bulduğum çok kıymetli İngiliz müzisyenler var. Mesela öyle bir aile tanıdım. Her perşembe akşamları tasavvuf musikisi icra ediyorlar kendi evlerinde ama bütün aile. İşte kızları ney üflüyor. Beyefendi mühendistir, kudum çalıyor. Aynı zamanda eşleri de zil çalıyorlar, def çalıyorlar bazen. Bunlara şahit oldum. Oxford Üniversitesi'nde çok değerli müzikologların Türk müziği icralarına şahit oldum. Bütün bunlar çok ilham kaynağıdır. Tabii ki benim yaptığım İngiltere'deki çalışmalara da zaman zaman teşvik edici, şevk verici unsurlardır bunlar. Geçtiğimiz ayın sonu itibariyle 30 Mayıs'ta İngiltere Kraliçesi II. Elizabeth'e tahta çıkışlarının 60. yılı münasebetiyle bir Türk sanatçı olarak kendilerine bir kutlama mesajı gönderdim, mektubu gönderdim. Mektubuma ilaveten bestelerimden oluşan şarkılarımı kendi el yazımla imzalı majestelerine ithafen bir albüm hediye ettim. Kendilerinin Türk kültürüyle ve Türk müziğiyle daha yakından tanışmaları maksadıyla kendilerine bu hediyemi yolladım. Bir hafta sonrası 6 Haziran tarihli kaleme aldırdıkları bir mektup geldi. Tabii kendilerinin kutlamaları 5'indeydi biliyorsunuz. Bir balkon selamlaması yaptı halka. İçeride de halka hitaben bir konuşması oldu. Hemen akabinde bu mektubu kaleme aldırması, bütün devlet başkanlarının ve cumhurbaşkanlarının kendilerine tebrik gönderdiği bir dönemde cevap mektupları yazmaları gerçekten sanata ve sanatçıya verdikleri değeri gösterir. Bu benim için gurur verici bir olay. Sanat hayatımda da çok büyük onurlardan birisi. Türk müziğimiz için de güzel bir gelişme.
Kraliçemiz öncelikle mektubuma, ardından göndermiş olduğum temenni ve tebriklere çok teşekkürleri, kendi bestelerimden oluşan şarkıların kendisine çok zevk verdiğini, aynı zamanda da özellikle vurguladıkları çok dokunduğunu ve duygulandırdığını ifade etmişler. Çünkü gönderdiğim müzik albümümün ismi Sen Kal Buralarda. Normalde İngilizce'de You Stay Here denir ama diğer bir deyişle de There are hold for you. Yani yerinizde kalın, tutunun. Nice Diamond Jubilee'lere demek anlamı da taşıyor tabii bu vesileyle. Çok onlar da memnuniyetlerini ifade ederek mektubun sonunda tekrar tekrar teşekkürlerini ifade ettikleri bir özel adıma göndermiş mektup yolladılar.
Sen kal buralarda, gurbetler benim olsun. Sen kal buralarda, yalnızlık
Evet, İngiltere Kraliçesi II. Elizabeth'in göndermiş olduğu mektubun orijinali burada. Burada da kraliyetten kendilerine gönderilen hediyelere, devlet başkanlarının gönderdikleri hediyelere falan karşılık cevaben gönderilen mektuplara ilaveten bir de kartları var. Kraliçenin ilk tahta çıktığı günden itibaren en sonki resimlerine kadar güzel resimlerden oluşan bir kart yollamışlar. Önemli olan Türk müziği eserlerimiz kendilerine ulaştığı için gerçekten memnunuz ve duygularını samimiyetle ifade edip beğenilerini benimle paylaştıklarından dolayı çok memnunum. Bunları sizlerle paylaşmak istedim.
Seni üzgün görmeye tahammülüm yok artık. Anladım bir şeyler koptu aramızda. Söyleyecek son bir sözün kalmamış artık. Aşkına yenildim, elveda sana. Söyleyecek son bir sözün kalmamış artık. Aşkına yenildim, elveda sana. Sen kal Buralarda gurbetler benim olsun. Sen kal buralarda, yalnızlık benim olsun. Sen kal gülerek, huzurlar senin olsun. Benim ömrüm karanlık, gözyaşı dolsun. Sen kal buralarda, gurbetler benim olsun. Sen kal buralarda, yalnızlık benim olsun. Sen kal gülerek, huzurlar senin olsun. Benim ömrüm karanlık, gözyaşı dolsun.